Ama etmemiş.
Bakalım bakalım.
Yani ondan sonra ettiyse bilemem.
R D L.
Mute session.
Got balls in my mouth, balls in my mouth.
Aynen öyle.
Açabiliyor muyuz kaydı?
Evet. Bilmem. Cursor daha gelmedi. Crosshair çıkınca cursor çıkıyor yanında. Yine olacak mı bakalım. Çıkacak mı çıkmayacak. Oha çıkmadı.
Tamam.
Ee, yap introyu Emir.
Aç o zaman. Introyu yap sonra ben kaydı açayım.
Tamam.
Yok aç da aç da yapsın çocuk.
Yok hayır, ilk sen aç da sonra ben açayım. Neyse açıyorum. Ee, açtım.
Yok ama sen önce aç ki syncleyebileyim videoları.
Yok açtım açtım.
Hazır mı?
Aha, hazır.
Emir'in introsuyla syncleyeceğim çünkü ilk video gibi.
<chuckles> Hazır mı?
Emir gönder gelsin. Hazır hazır.
Tamam, gönderiyorum. Merhaba arkadaşlar. <chuckles> üç Adam bir Kanal kanalına hoş geldiniz. Yanımda Derin arkadaşım ve Kaan arkadaşım var ve onlar şimdi oyun oynayacak. İyi seyirler.
<laughs> Çok, çok güzel sunuyor oğlum.
Tamam orayı kestik. Şimdi başlayabiliriz.
Tamam. Aynen merhaba. <laughs>
<chuckles>
Neyse kısa kısa bir aradan sonra geri geldik yani on on beş dakika. <laughs>
Ha.
Hoş geldiniz.
Minor break.
Minor delay bir gün sonra geri geldik.
<chuckles>
Yürüyoruz.
Tuvalet molası.
<laughs> Öyle olmuyor.
Outrageous biraz şey yap.
Outrageous şey hiperaktifim şu an böyle nutları yedim biliyorsun.
Oğlum bu average winter day in Toronto.
<laughs> Şey meşalenle mi geziyorsun? <laughs>
<chuckles>
Öyle tüm tüm şehrin şeyi elektriği yok.
<chuckles>
Senin eve doğru gidiyoruz şu an.
Kaan ekran paylaşsana, izleyeyim.
Yok.
Ya.
İzlersin yakında çıkacak böyle en az altı ay içinde yüklemeyi planlıyorum videoları.
İyi o zaman.
Ya bak tarihi vereyim bugün on üçü galiba.
Haftaya izlerim.
on üç Kasım. Bakalım ne kadar sürecek videoların çıkması.
Yarın.
Bugün iki bin on beş.
<chuckles>
O- on Ocak iki bin on beş.
<laughs> Sarabilir. Bir oyun takılıp takılıp duruyor. Sana takılıyor mu? Ben de misin?
Yüklenme şeyinde herhalde bir kere mi takıldı?
O mu yine?
Loxacı'ya shoutout yapmayı unuttuk ama.
Bir dakika.
Loxaji. Loxaji bize shoutout yapmaz. Biz ona yapmayız o yüzden. Bu kadar basit. Ne demiş şefçi? Eye for an eye.
Demiştir herhalde.
Öyle mi demiş?
Bilmiyorum, şefçi biri diye biri varmış ama. Ne diyor bilmiyorum.
Ya oğlum karlı havada mı puzzle çözeceğiz? Bu ne ya?
Kar burada yok. Burada az yağıyor.
Ha. Ne?
Yaktım ışıkları. Ya derin. Oo.
Oğlum bütçeniz Loxtacı'ya yetmiyorsa en azından Kerem'in şarkılarını kullanın.
Bütçem hiçbir, hiçbirine yetmiyor oğlum. Bütçe yok.
Ee, oğlum şu
Ya sponsor olsunlar bize çalalım. Mükemmel bir yer.
rüzgar sesi tutulmuyor mu?
Sarıyor, üflüyor, üflüyor.
Ya kral falan var burada.
Oo kral. Yukarı falan çıkılıyor. Bu ne? Mekanizma var.
Bir şey yapılmıyor. E var da bir şey ellenmiyor.
Bu ne? Oo kral. E. Puzzle çöz bize derin.
Heh, burada internet ne oluyor? Neredeyiz?
Ah.
Show me you understand our pain, sorrow.
Oha. Eastern Europe'a gelmişiz. <laughs>
Show me you are one of us.
Al sana bir şey döndürdüm. Bak adam yolladım.
Aa.
Al sana kafa vereceğim galiba.
O mekanizma dediğim yer döndü.
Aynen dur. Bak arkada ben varım.
Aa merhaba.
Who led us Rockbarians astray?
Rock Variants. Neresi bu?
Oha.
Ben Eastern Europe'da neredeydi?
Dünyanın, dünyanın en güzel portresi var bu kitapta. Yani <laughs> şey, okey.
Açılıyor olabilir. <laughs>
Ee, burada bir sürü adam var. Kadın da var. Ee, ha kafa.
Dur sütünün üstünde çokladım. <coughs>
Kafa buldum. Sana bir kafa yollayayım ben. Aa bir sürü kafa var.
O.
Aa dur hard adam kafasını yolluyorum.
Eh.
Buyur.
Pardon bir dakika lan. To keep prying eyes away, I am tasked with building contraptions that keep masked secrets to deliver us from this mess un uh, unasked.
Bak bende eee, bir sürü şey var. Kitaplar içinde adamlar var. Hepsinin böyle bir hikayesi şey yani hikaye değil de işte description'ı var. Ve her adamın bir kafası var.
Hı hı.
Sen muhtemelen o dışarıdaki yerlere koyman gerek.
Okey bak ben bu kafayı orada kral şeyini takabiliyorum. İki adama takabiliyorum.
Hı hı.
Ama lore'un tutması gerekiyor bence.
Ne, lore sende ne var? Bir şey mi yazıyor? Bir şey mi anlatıyor? Ne diyor?
Ee, bir adam sandalyede oturuyor. Yanında biri böyle çömelmiş sanki kulağına bir şey söylüyor gibi.
Başka bir şey yok mu?
Sanki böyle kral ve advisor gibi. Başka bir şey yok.
Hı hı.
Arkada şey var. Taç var. üç point'i.
Ee, tamam bakalım.
O kadar.
Clockmaker Allard. Head of the Clockmaker family. He designed the Chapel Clock Tower. Kral gibi değil bunlar.
Bana Bishop tarzı bir adamın kafasını verdi.
Aynen o hard dediğim adamı. Bıyıklı falan.
Aynen. Bıyığı falan güzel aynen.
Kr- kral bakalım ha.
<laughs>
Tamam, burada kral ve kraliçeler var farklı. Prenses falan. Ha, Jester var. Bizim Jester. Rudolph.
Şey gibi ama sanki.
Rudolph'muş adı.
Bu adam Rudolph'muş bayağı üzücü.
Hı.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Ne diyoruz?
Buradan Nox'ya selam söylüyorum.
Hadi bay bay. Ee, şey gibi sanki böyle kral ve advisor gibi.
Yani
Jester olabilir bu arada. Kral ve Jester olabilir.
Bartholomew the King var. Onu sana yollayayım. Bakalım ne oluyor.
Yolla.
Bu mu o?
Bartholomew.
Dur. Hadi ilk bir Jester yollayayım. Elime o geldi.
Yani herhalde Jester'dır bu.
Yani dene bir bakalım.
Bize bir şey anlatıyordu ya daha önce. Tamam. Bishop da hala bende duruyor bu arada. Koydum Jester'ı. Hiçbir şey değişmedi.
Bir de kral yollayayım.
<laughs> Aa, kral.
Ya kral.
Ya kral. Kral mı?
Ee, bu kral.
Oha.
Bir şey oldu mu? Ha oldu.
Aa, correct.
His Royal Majesty wasted his own lands to
Jester bir şey anlatıyor değil bize geçen. Krala bir şey dedim beni
Hı hı.
pursue a
dinlemedi diye.
Ne?
terrible ambition. His jester whispered into his ear. This is the tyrant we resist.
Okey, yeni hikaye.
Who shelters our secrets and souls? Who keeps out the king and his cold?
Who keeps up the king and it's cold. Sana yeni bir şey mi geldi?
Tamam.
Yeni modeller mi geldi? Ne oldu?
Aynen. Ee, iki adam var. Biri duvar örüyor.
Evet.
Böyle duvara brickleri koyuyor.
Tamam.
Diğer adam da böyle zindan böyle şey zindan kapısı gibi bir yerde kapıya vuruyor.
Tamam.
Sanki bunları imprisonlamışlar ama niye adam duvar yapıyor bilmiyorum. Kapının yanında böyle gear'lar var. Böyle mekanizma var. Tabii yani bir şey yapılmıyor da öyle duruyor.
Duvar yapan bir adam bulmam gerekiyor herhalde.
Aynen. Kapının şey duvarın diğer tarafında da kapı şey zindan duvarın diğer tarafında da kılıçlı kalkanlı bir abim var. Şey gibi duruyor. Kralın şeyi gibi duruyor. Ne bileyim.
Tamam anladım.
Kralın adamı işte.
Yolluyorum onu sana.
Hayır.
Kralın adamı dediğini yolluyorum.
Yok, kralın adamına şey bir şey takamıyorum o.
He. Tek kişi mi var takılacak?
Suratı var onun. İki kişi var. Zindan kapısına vuran adam, duvar yapan adam o kadar. Bunlara takabiliyorum. Kapı.
Zindan kapısına vuran adam işte kralın adamı değil mi?
Değil, yok.
Ha tamam.
İçeriden vuruyor. Bir de kral adam var. Dışarıda yürüyor ama suratı var onun.
Tamam.
Öyle Bebek suratı var.
Yani herhalde şu adamlardan bir başka kitap var.
Ha, duvar yapan adamın elinde bir de şey var böyle üçgen şey olur ya, tuğlaya yapıştık yapışkan şey sürerler.
Hı. He he tamam.
Ondan var düzleştirici adı neyse.
Düzleştir.
Yani yapışkanı düzleştirirler, keserler ya.
Hı.
Ne bileyim amına koyayım.
Head of the... Ha, bu Clockmaker.
Spatula gibi bir şey işte.
Bu adam değil.
Clockmaker.
Glass Blower. Okay. Lens of the Mirrors. Bu da değil. Mason. Stonework. Ha.
Aynen taş taş duvar.
Hı hı, tamam.
Taş tuğla yani öyle bir şey. O olabilir.
Tamam bu. Yide. Hangisi? Kafayı bulmak lazım şimdi. Çok kafa var. Bu mu? Herhalde bu. Tamam. Bu duvar ören kişi. Ne oluyor? Şeyler dönüyor. Aldın mı onu? Ha?
Aynen koydum onu.
Ha, tamam. Diğeri de ne demiştin? Şey mi? Duvara, kapıya mı vuruyor? Ne dedin?
Böyle metal şey gibi bir kapı var. Böyle barlı bir kapı var.
Aha.
Yanında gear'lar var kapının.
Tamam.
Böyle kapıya abanıyor mu? Yok. Ne yapıyor? Böyle bir eli kapıda düz duruyor. Diğer eli de böyle baş parmağı açık böyle sanki birine kızıyormuş gibi. İlk ben vuruyormuş zannettim ama vurmuyor yani. Böyle duruyor. Bir eli kapıya yaslamış, bir eli baş parmağı havada. Kapıya öyle abanmış gibi ve kapıya doğru eğilmiş biraz.
Hı hı.
Yanında da gear'lar var kapının. Kesin o gear'la alakalı bir şeydir. Çünkü başka hiçbir şey description yok adamın. Ya adamın ne yaptığını söyleyecek başka hiçbir şey bulamadım.
Yani şunu bir denesek mi? Ama o değildir herhalde. Neyse. Birini bir yollayayım sana, deneyelim. Ee, bu mu? Neyse şunu bir yollayayım sana, anlamadım ama bu mu? Bir denesen.
The Crown Prince. Hiç zannetmiyorum.
O şeylerin ismi mi var kafaları?
Evet. Ne?
Hı.
Against snow and ice? And who can create hidden mechanisms to buy us time?
Ha, Snow Ice. Ha. Hidden mechanisms to buy us time.
Tamam, geri yolla.
Who shelters our secrets and souls? Who keeps out the king and his crew?
He. Dışarıda şey varmış. İçeride brick varmış. Dışarıda böyle soğuk dağlar mağlar varmış.
Hı.
Arka planda onu yolunu görmedim. Adam kapıyı yapıyormuş herhalde. Ben kapıya vuruyor diye düşündüm.
Tamam o zaman.
Saçma, kötü anlatmışlar.
Ne? Soğukla alakalı bir şey mi?
Soğuğu dışarıda tutuyor adam. Ya kapı mekanizması tarzı bir şey dedi.
Hı hı.
Mekanizma. Mekanizma yapan biri var mı? Clock, clockwork falan demiştin. O adam olabilir bu.
Clockwork olabilir.
Gear mir çok var çünkü.
Ben bakacağım işte. Bunlar değil zaten. Tamam, herhalde Clockwork'cüdür.
Gönder hocam.
Ee, hard adam. Nereye koydum ben onu?
Öyle mi? Ya bu mu Clockwork'çıymış sizce?
Hı hı.
Correct.
Tamam.
The masons tore down the ruins of Clockberry to construct new homes that protect us from the unending winter.
Correct.
The clockmakers designed secret doors and contraptions that allow us to hide from a king's gaze.
Yeni lore ver.
Who guides our journey by starlight?
Hı.
Tamam, iki abim var.
Forges the ancient way through night.
Bir abim böyle pusula tutuyor elinde. Şeyci gibi böyle e, yıldızlara falan bakıyor. Yolu yolu yönü bilmeye çalışıyor. Haritacı maritacı olabilir.
Tamam, onu buldum.
Diğer abim de bir şey ölçüyor. Tamam.
Ee, bu şeyci, yıldızcı, haritacı olan. Diğeri de bir şey ölçüyor dedin.
Eee, yani tam anlamadım ne yaptığını. Bir kağıtlar var duvarda.
Hı hı.
Kağıtların üstüne böyle yuvarlak yuvarlak bir şeyler çizilmiş. Neye benziyor bilemiyorum. Elinde tahta cetvel gibi bir şey var. Onları ölçüyor sanki.
Hı.
Böyle engineer, architect tarzı bir adam varsa öyle biri olabilir. Bilmiyorum.
Anlamadım yani kağıdın üstündeki.
Heh.
Yuvarlak böyle değişik mekanizma gibi bir şey. Yuvarlak şeyli böyle. İç içe geç, geçmiş diskler.
Şunu yollayayım bir. Bunun elinde bir şey var gibi de resimde. Yani aslında din adamı falan gibi bir şey ama. Yollayayım bir bak.
Neymiş? The Abbot. Abbot ne demekti o?
Hiçbir fikrim yok. Sen onu dene.
Nay,
Tamam.
Ne?
who brings our destination into focus?
Başkası da bir yollayacağım.
Bir dakika, ne verecek hint?
Who forges our ancient path to salvation?
Destination to Focus. Galiba bu abim. Gözlükçü mözlükçü mü lan?
Who guides our journey by starlight?
By Starlight. Tamam.
Moonlook, Starlight Gem.
Who forges the ancient
Ancient Way.
Ancient Way Through the Night.
Portal mı lan bu yuvarlaklar?
Oldu mu? Koydun mu son adamı? Ha?
Ha, verdin mi? Anlamadım. Ha, adam gönderdi, anlamadım.
Hayır.
High Alchemist.
Yani Alchemist ne bileyim.
Alchemist zannetmiyorum.
Nay,
Tamam.
Ne?
who brings our destination into focus?
Geri koy.
Destination into Focus. O herhalde.
Who forges our ancient path?
Ya,
Yoksa Ancient Path to Salvation mı?
ya yok, birinci iki kişi var değil mi?
Who
İki kişi var.
Tamam işte biri kesinlikle o yolladığım doğru.
guides our journey by star?
O şey.
Evet.
Who
Ee,
Ya bu adam
forges the ancient way night?
The Ancient Way Through the Night.
bence Ancient Way Through the Night bu adam yıldızcı. Diğeri ne yapıyor dedi. Forges bir şey dedi.
Ya biri
Journey into Focus dedi. Bence bu abim Journey into Focus. Neyse.
ya değiştirir yani.
Ne bileyim öyle.
Bak elinde bence şey olan, teleskop olan e, o yolladığım kadın. Çünkü o şey e, camcı, cam ya, glass blower mı ne bir şey diyor.
Ha, tamam o evet. Bir dakika. Yolladığın kadın mı? İlk yolladığın adam şey mi?
Sarışın bir tip yolladım ya.
Yıldızcı değil miydi? Sarışın tip yıldızcı değil miydi?
Evet, o yıldızcı işte.
Tamam. Onu yıldızcıya koydum. Diğer abim kağıtta bir şeyler ölçüyor.
Tamam. Tamam, bakıyorum işte.
Yani anlamadım kağıdın üstündekileri de. Nasıl sanki böyle altı patlar tarzı bir yuvarlak var. Böyle onun real şey klipi gibi düşün.
Hı hı.
Öyle bir şey. Öyle öyle diskler var. Bir tane disk var pardon. Bir tane böyle disk var. Sonra başka bir kağıtta üç tane disk var böyle. Üç disk iki çubukla birbirine tutturulmuş böyle. Üç tane diski şey halinde düşün. Sıra halinde sıra sıra koymuşlar. Aralarında iki çubuk var.
Hı hı.
Ama ne işe yaradığını anlamadım. Bir şey yazmıyor. Okuyamıyorum yani, yazıyor da. Okunacak gibi yazmıyor.
Bakıyorum işte.
Yani
Projeksiyoncu falan olabilir lan bu. Şeye benzettim alete şimdi o. North East pusulalı şey çözmüştük ya. Vault puzzle'ı. Oradaki alete benziyor sanki.
şunu bir yollayayım, bunu bir dene.
Camcı falan varsa camcı, lensçi.
Camcıyı zaten verdim işte sana, o sarışın olan.
Camcıyı verdin. Yıldızcı değil mi bu? Verdiğin sarışın.
Ya şöyle, ha
Correct.
Correct.
oldu.
Tamam.
Desperate for a way to escape, our brightest minds started
O, o verdiğim camcı ama aynı zamanda yıldızcı, yıldızlara falan da bakıyor diyor şeyde.
He.
We discovered how to navigate out of this frozen waste, using the power of the moon and stars.
Bana mı bakıyor? Bir abi ne yapıyormuş? Çok merak ettim. O söylemedi.
Who are our Barry's unlikely friend?
Bu adam Bron Bronzecaster Family diyor.
Who defy our king until his reign ends?
Zırh mırh yapıyormuş.
Tamam. İki adam var yine.
Adamın dediği adı şu, arkada konuşan ses sen de duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum.
Ha, tamam. Ee, ne dedi duymadım adam.
Ben dinlemiyorum. Keşke dinliyorsa. Ben de duymadım.
Dinlemedim. Ee, ne var?
Ee, bir Who defies our king dedi. Tamam, anlatıyorum ne olduğunu. Şey var. <laughs> Benim dün kitabı aldığım yer vardı ya.
Hı hı.
Resmin arkasından. Biri resmin arkasından o kitabı alıyor.
Hı hı.
Biri ben yani. Biri de şey... Um, taşın üst, bir taş var. Taşın önünde diz çökmüş. Taşın üstüne bir elini koymuş. Diğer elinde de elinde şey sırtının arkasında. Elinde hançer tarzı bir şey var. Bir eli taşın üstünde. Sanki böyle çıkarıp da eline vuracakmış gibi ama bilmiyorum. Arkasında duruyor bıçak yani. Who defy our king falan dedi ama. Taşın diğer tarafında da yine bir tane King's Guard'ı var ama kafası var onun. Yine aynı şekilde. Ama arkası dönük bu adamın. Sırtının arkasında bıçak tutan adamın önünde King's Guard'ı var. Arkası dönük ona. Buna saldıracak maldıracak olabilir yani öyle.
Tamam. Bendeki tüm kafaları bir topluyorum şu an.
Orospu tarzı bir tip var.
Yani ortak bir yere toplayayım da görebileyim.
Vay kötü anlattım bu sakin ama yani hiçbir description yok. Belki adamın dediğini dinlemek lazım.
Hmm.
Ha, biri dışarıda biri içeride bir de. Tek farkı o yani. Bıçak tutan adamın yanında ağaç ağaç var.
Ne vardı aralarında? Kapı.
Hiçbir şey yok, aralarında bir şey yok ama farklı sahneler yani.
Diğeri ne? Adam dediğin dinleyeydik biraz şey oldu.
Ya, Defy our King dedi. Muhtemelen krala karşı tipler bunlar. Biri o işte kitabı çalıyor bizim çalmaya çalıştığımız. Daha doğrusu çaldığımız bir şekilde ama bizden geri çalındı.
Yani şunu bir yollayayım bakalım. Bir ne bileyim birine, yani en azından yanlış yapsak da bir şey olsun.
Neymiş bu?
Yani adamın dediğini bir daha bir duyalım.
Prison Warden. Bu olabilir mi? If you want to leave, you'll go have to go through me. Bu adam alakasız gibi. Evet, başka birini yolla.
Ya sen koy bir şeyi görelim yani. Adamın dediğini dinleyelim bir. Rastgele verdim.
Bu, bu doğru olabilir bu arada.
Ya Alchemist o belki dedim şey.
Nay, our greatest heroes seek to undo the crimes of their family. They who will not wear the crown are its fiercest opponents.
Yani kralın ailesinden biri mi?
Who are Barry's unlikely friends?
Tamam, Carson.
Who defy our king until his reign ends?
Biri Prens o zaman.
Ha, dur.
Crown Prince abimiz.
Tamam tamam dur. Bir tanesi bu Defile'yanı buldum. Nerede?
Nay, our greatest heroes seek to undo the crimes of their
Hayır pardon.
Kafa nerede lan?
family. They who will not wear the crown are its fiercest opponents.
Hı. Tamam al.
Who are Barry's friends?
Bu Defile'yan.
Catherine the Princess. Tamam. Bu kesin kitabı alan.
Who defy our king?
Bıçağı şey yapan kim acaba?
Nay, our greatest heroes seek to undo the crimes of their family.
Ee, bana geri yolla kafaları.
Tamam, diğeri de Prens muhtemelen.
They who will not wear the
Alchemist'i geri yolladım.
Hı hı.
crown are its fiercest opponents.
Diğerine Prens mi dedin?
Bence diğeri de Prens.
Who are Barry's unlikely friends? Who defy our king until his reign ends?
Yani kral kalkana kadar ona karşı olurlar diye. Kral kalkınca kendi kral olacak muhtemelen. Bilmiyorum. Ama öyle bir şey olabilir yani.
Tamam budur herhalde.
Olmayabilir tabii de. Sende ne var bilmiyorum. Muhtemel böyle olması.
Nay,
Ne?
Aa.
our greatest heroes seek to undo the crimes of their family.
Ee, yani
They who will not wear the crown are its fiercest opponents.
Who are Rockberries and
Rockbury'nin karşılığı.
Rockberry kim oğlum?
who defy our king until his reign ends?
Rockbury mekan. Krallığın adı Rockbury.
Yani o diğer kişi diğer kişi kitabı koruyor gibi mi?
Kitabı... Aa, saklıyor mu acaba kitabı? Aa. Evet, belki kitabı oraya koyuyor, almıyor. Olabilir.
Tamam. Galiba ya şu olabilir o zaman.
Kitabı saklayan mı olacak?
Ee, evet.
Boş geldi.
Ya yanlışlıkla. Çünkü bu diğer kadı yolladığım kadınla bağlantılı bir tip kitabında da diyor.
Tamam, şey bıçağı tutanı da şey kimi koyayım?
Ee, şey şu başörtülü kadın gibi olalım.
Başarılı kadını kılıca koyayım, okey.
Nay, our greatest heroes seek to undo the crimes of their
Ne? Tersini yapsam.
Dene.
family. Nay, our greatest heroes seek to
Ne?
Ya o şeyli kadın kesin de.
undo the crimes of their family.
Ee, o zaman o
Öyle mi?
They who will not wear the crown are its fiercest opponents.
bence kesin. Çünkü bak, youngest daughter of King Bartholomew, she has been unruly since childhood, defiant and sociable, uh, always displaying behavior unbecoming for a princess.
Who are berries unlikely friends?
Yani defylayacak bir tip gibi.
Who defy our king until his reign ends?
En ne bileyim.
Ama kitapta defile yani sahnede defy'layacağını gösteren bir şey yok. Adamın dediği şey öyle sadece. Tam doğru da. Hmm.
Yani
Zaten kim var sende başka?
ha dur tamam. Dur dur. Ama bu kralı hani şeyi anlamadım. Kitap mı çalmaya çalışıyor biri yoksa krala zarar mı?
Çalıyor, saklıyor da olabilir.
Yani çünkü burada tamam kralı sevmeyen bir prenses var gibi onu bir yollayayım yani. Ne bileyim.
Travel through the woods and stay find.
Correct.
Tamam.
The king's own daughter
Kim ve kim?
iki
İki kızı da mı?
rose
iki
Ha.
against our sovereign, though he knows it not.
iki de oturan.
They wish to undo their father's crimes against our people. Ah, their souls be blessed. Their rebellion is our greatest weapon.
Alınca şey dedi de o yüzden oraya koydum. Ee, Forest'ta Morest'ta gezerim
Hı hı.
You are a friend.
dedi. O yüzden onu oraya koydum. Yani nasıl açıklayacağımı bilemedim.
Enter.
Aha, yok yok.
O kapın gel.
Oha, get ahead of yourself.
Mükemmel achievement'lar oğlum.
Achievement o da mükemmel.
Neresi açıldı lan? Oha.
Şurası. Ne oldu? Ha.
Oha. Oo, aşağılara bak. Baya hard bir owl bu arada. Buraya gidersem çıkamayacakmışım gibi.
Zor.
Aa, iki tarafta kapı var değil mi? Vay be.
Hayır ya. Confess your greatest sins. Ha, Confession Booth'a girdik.
Oo, bir dakika.
Sende ne yazıyor?
Grant Absolution. Oo, <laughs> sıçtın. Oha. Oha. Oha, Absolution'um F P S düşüşü herhalde.
Ne oldu?
Bu ne? Oha, ne kadar kasıyor.
Yükleniyor galiba o yüzden.
Belli. E, confess diyecek misin?
Aşağıda benim, oha benim de kas. Ha. Confessledim bu kadar.